Nisan ayının ikinci haftasına da giriş yaptık. Nisan ayının ikinci haftasında İkizler Burcu kadınlarına ve İkizler Burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınlar ile başlayacağım yorumlarıma. Aşk hayatınız, kariyer yaşantınız, arkadaşlarınızla, dostlarınızla olan bağlantılarınız, akraba ilişkileriniz. Bakalım bu hafta nasıl seyredecek? Aynı soruları İkizler Burcu erkekleri için de soracağım. Nisan ayının ikinci haftasında İkizler Burcu erkeklerinin aşk hayatı, meslek yaşantısı, finansınızı sağladığınız yerlerle ilgili bağlantılarınız, akraba ilişkileriniz bakalım nasıl seyredecek? Tarot kartlarım İkizler Burcu kadınları ve İkizler Burcu erkekleri için neler söyleyecekler? Hep birlikte göreceğiz. İkizler Burcu kadınları Nisan ayının ikinci hafta için kartlarımı karıştırıyorum. İkizler Burcu kadınları Nisan ayının ikinci haftası için kartlarımı kestim. Ve İkizler Burcu kadınlarının potansiyel enerjisinden bahsetmek istiyorum. Şimdi aşk hayatınızdaki bu zamana kadar yaşadığınız duygularla ilgili sorduğum zaman sevgili İkizler Burcu kadınları öyle bir her şeyin aslında gelip geçici olduğunun farkındalıklarında yaşamış ki yaşadığı ilişkilerinize de hep bu şekilde mi davrandınız bilemiyorum ama sanki hani böyle bir olayın ciddiyet boyutunda değil de hep böyle bir arka planda nasıl olsa bu aşk da bitecek, bu aşk da hani bir yerde sonuçlanmayacak, muhakkak gelecek birisi aşkımızla ilgili yorum yapacak, dedikodu yapacak ve bu ilişki bitecek. Yani bir olayların ciddiyet boyutunu kavrayamamış ya da ilişkinizdeki yaşanan o durumların da geçicilik boyutunu bildiğiniz için erkek arkadaşınıza, hayatınızdaki bulunan adama da hep telkinde bulunarak ona destek olmuş ve bu durumların geçeceği hususunda erkek arkadaşınızın yanında olduğunuz, hep ara bulucu vardır ya hani kötü zamanlarda, iyi zamanlarda hep böyle bir ara bulucu vardır. Olayları idare eden, olayların iyisiyle kötüsüyle analiz edip iki tarafı da kontrol altında tutan bir İkizler Burcu kadını var ve bu İkizler Burcu kadını yaşadığı ilişkide de bunları yansıtmış hayatındaki yaşadığı duygusallıkla ilgili olan beyefendideki o ilişkideki durumlarla ilgili. Bakalım bu zaman zarfında ne oluyor derseniz İkizler Burcu kadınına. Şimdi İkizler Burcu kadınları bu hafta hayatınızdaki beyefendi biraz sanki tutumlu olmaya, fazla fuzuli harcama yapmama hususunda ya da tatil planlarınızı yapar iken Alışveriş hususunda veya işte bir ticarete gireceksiniz. Alınmaması gereken ya da fuzili görünen bir ekonomistten bahsediliyor aslında. Çok böyle ekonomikle ilgili, ekonomiyle ilgili, finansla ilgili konuların daha yoğunluk kazandığı bir zaman dilimine geçiş yapıyorsunuz aşk hayatınızda. Aşk hayatınızdaki adam kim ise bu hafta onu tutumlu olmaya, fuzili harcamalardan kaçınmaya ya da işte en uygun, en makul, en oluru neyse onunla ilgili onu yönlendirmeye, yatırımlarında ya da alacak verecek davalarında en kazanç sağlayacağı hususunda ona yardım ve destek olacağınız bir zaman dilimine geçiş yapmışsınız. Erkek arkadaşınızdan mali bir beklentiniz var ise, hayatınızdaki bulunan adam size mali hususta hayatınıza dokunuşlar yapıyor ise bu hafta bu beyefendi biraz sanki böyle mali hususta kendini kasacak gibi, biraz ekonomik olarak internet kesildi, kusura bakmayın. Daha sonraki zamanlardaki bir isteğinizin alınması ya da yapılması hususunda vadesini başka bir zaman atabilir. Aynı zamanda yeni tanıştığınız bir beyefendi var ise hayatınızda pek fazla bu hafta şeyden bahsetmeyin. Aldığınız maaştan, birikimlerinizden, ailenizin mal varlığından, hayatınızdaki zenginliklerden çok fazla bu beyefendiye bahsetmemeniz hususunda kartlar uyarısını veriyor İkizler Burcu kadınına. Hayatınızdaki bulunan adam size çok eğlenceli, çok ruhunuza hitap eden, çok böyle kaybetmek istemediğiniz bir ruh eşiniz olabilir. Siz tabii ki gerçekten hem görsel olarak hem de zihinsel olarak hem de bedensel olarak, tensel olarak bu beyefendiden keyif aldığınız için sohbet muhabbet hususunda bazı sizde saklanması gereken, kimsenin bilmemesi gereken, belki de bir veraset, mirastan ziyade tarihi eser ya da başınızın belaya girecek bir durumu var. Ama siz o kadar böyle kendinize yakın hissediyorsunuz ki dertleşmek hususunda bu konuları baz alıyorsunuz. Bunlara bu hafta dikkat edin. Bu beyefendiden bazı söylenmemesi gereken, anlatılmaması gereken ailenizle ilgili olan kısımlar var ise anlatmamaya özen gösterin. Altınlarınız, ziynet eşyanız, emlaklarınız vesaireniz varsa gizli tutun sevgili İkizler Burcu kadınları. Erkek arkadaşınızdan birazcık parayla ilgili olan, kazançlarınız, birikimlerinizle ilgili olan durumları fazla açığa çıkarmayın bu hafta.
Çünkü finansınızda beklentileriniz, bakın şurada ben size bir kart göstermek, yorumlamak istiyorum. Siz bir işe başlamak istiyorsunuz ya da hayalinizde, aklınızda yapmanız gereken, yapmak istediğiniz bir iş ya da şu an var olan bir işten mali bir beklenti, mali bir kazanç ve zaman geçtikçe birikimi belki de faizde olan, ilerleyişi güzel olan bir finansın getirisi olarak yeni bir işe girişmek, yeni bir kalkınma pozisyonunda olarak hayal dünyanızda atılım, hayal dünyanızda geliştirdiğiniz, hobi alanlarınızda ilerlettiğiniz alanda artık ticaret hayatına atılmak hevesiniz o kadar çok ki, o kadar böyle artık içiniz içinize sığmıyor ki bir an önce ticarete atılmak, bir an önce kazanım sağlamak, bir an önce işe başlamak, bir an önce para kazanmak, paranızı değerlendirmek, bir an önce işlerle ilgili olan kısımda aktif olarak çalışmak isteme ruhunuz, enerjiniz bu hafta tavan yapıyor. Bu hafta yani saldırma haftası. Sanki böyle illa bu iş olacak, illa bu işi yapacaksınız ve illa böyle bu iş üzerine oynayacaksınız, oynayacaksınız. Finans ve önemli bir kısım da biraz önce de mali bir tutumluluktan, finansla ilgili olan kısımlardan bahsettim. Bunlarla ilgili olan durumda da erkek arkadaşınızın biraz pintilik yaptığı, biraz daha böyle kendini hani para isteme benden buz gibi soğurum senden lafı var ya, evet gerçekten de hani böyle erkek arkadaşınızın olduğu zaman her şey çok güzel, işte birlikte vakit geçiriyorsunuz şu bu, ama işler böyle ticaret hayatına geldiği zaman birazcık böyle aranıza hemencik mesafe giriyor bu hafta. O yüzden yani bu yüzden. Artık erkek arkadaşınız ego mu yaptı? Kıskandı mı? Fesatlandı mı? Hani sizi gerçekten sevmiyor mu? Orasını ben bilemeyeceğim. Size mali bir durum yok. Ama şöyle de bir şey var. Şimdi aileniz, akrabalarınız sizin girişimci ruhunuzun farkındalar. Sizin işinizdeki potansiyel çevrenizi ve becerinizi biliyorlar. Bu bilgilerinizden dolayı zaten hani onların da size ek olarak sunacağı mali destek belli, belirlenmiş ya da işte size bir ev desteği vermişlerdir ya da bir kira desteği vermişlerdir vesaire ya da bir yerin işte alımı satımında sizin de payınıza düşen bir miktarın verilmesi hususunda zaten görüşmelerinizi, konuşmalarınızı gerçekleştirmişsiniz. Bunda sıkıntı olmamakla birlikte bu hafta sevgili İkizler Burcu kadınlarının aile akraba ilişkilerindeki konuşmaları ve görüşmeleri başımıza ne gelebilir? En kötüsü ne olabilir? Bir işe girişiyorsunuz, kalkışıyorsunuz ya da alımlarla satımlarla ilgili olan kısımda aldığınız risklerle ilgili olan kısımda yaşamış, başından böyle deneyimler ve tecrübeler geçmiş bir takım akrabalarınızın devrede oluşu, sizin yanınıza destek oluşu, gelişleri, sizin onlara destek verişiniz, Belki de bir akraba şirketi, bir akraba ile ilgili görüşmeler, bazı ihtimallere karşı sigortalanma işlemleriniz olacak. Sigorta işleriyle ilgili olan kısımda görüşmeleriniz, konuşmalarınız gerçekleşiyor bu hafta. İkizler Burcu kadınları. Yani olaylar aslında erkek tarafından, yani sizin hayatınızdaki bulunan beyefendi tarafından çok da aydınlık, böyle sizi ferahlatacak ya da böyle hani sizi başka bir insanla görüştürmeye muhatap oldurmayacak bir adam değil bu. Bu hafta mecburen ailenizle görüşmek zorundasınız. Beyefendi sizin aldığınız sorumluluğun külfetine, sorumluluğuna girmek istemiyor. Onu söyleyeyim. Yani akrabalarınız, aileniz bilmesi lazım. Aslında beyefendi size iyilik yapıyor. Çünkü hiç kimse bilmediği bir işe ya da kimse sorumluluk altına girmek istemediği için o yüzden akrabalarınız, aileniz devrede. Sevgili İkizler Burcu kadınları. Hani erkek arkadaşınızın sizi sevmemesinden ya da sizinle birlikte olmak istememesinden değil. Yani sorumluluk altına girmek istemiyor. Öyle söyleyeyim. Bu kadar. Yorumu ve sunumu beğendiyseniz bu videonun altına bir like'ınızı rica ederim, isterim. Beğendiyseniz tabii ki yorumumu, sunumumu bir like'ınızı alırım. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma da abone olmanızı çok isterim. Çok teşekkür ederim. İyi haftalar diliyorum sevgili İkizler Burcu kadınları. Şimdi gelelim İkizler Burcu erkeklerine. Sevgili İkizler Burcu erkekleri. Bakalım Nisan ayının ikinci haftasında neler yaşanıyor? İkizler Burcu erkekleri Nisan ayının ikinci haftası için. Nisan ayının ikinci haftasında sevgili İkizler Burcu erkeklerinin, şu an burnum... İkizler Burcu erkekleri, ruhunuzun özdeştiği, hayatınızın da olmazsa olmazınız, o sevdiğiniz kadın arkadaşınızla birlikte anlaşmalarınız, konuşmalarınız, birbirinizi yeri geldiği zaman boğmanız, sıkmanız, yeri geldiği zaman da o kadar çok özgür bırakmanız, o kadar çok hani böyle sanki hiç hayatınızda birbirinizden yokmuşçasına ayrılıp da tekrardan böyle birbirinizi kucaklamanız bu zamana kadar sizin yaşadığınız ilişkilerdeki enerji yoğunluğunuz olarak gözüküyor. Birbirinizi özgür duygularla sevmek, gerçekten sevdiğiniz insanla birlikte olmak ve keyif aldığınız insanlarla anı yaşamak inanılmaz derecede keyif verirken bu haftada aynı zihniyetle hareket eden bir İkizler Burcu erkeklerinden bahsedilebilir. Akışında giden bir ilişkiniz varsa evet o ilişkiyi daha çok benimseyen ya da ilişkinizdeki birbirinizin ihtiyacı olduğunuz noktalarda birbirinizin yanınızda olma isteme arzularınız, bilgi alışverişlerinizin ya da seyahat yolculuktaki birbirinize refakatçi olma durumlarınız, birbirinizle anlaşma hususunda hiçbir sıkıntı yaşanmazken dile getirilen sözlerin, ifadelerin de netlik olarak birbirinize karşı verdiğiniz zamandan bahsediliyor. Aslında ilişkiniz zaman aralıklarıyla doğru orantıda gidecek bu hafta. Ne kadar çok birlikte vakit geçirirseniz sizin için o kadar iyi. İşte birbirinizi tanımak açısından, hatıralar, anılar biriktirmek açısından sizin için sanki beraber geçirilen zamanların İkizler Burcu erkekleri kutsal zamanlar. Bunun haricindeki zamanlarda zaten hani normal akışında giren bir süreç. Ama hani böyle kadın arkadaşınıza da bir vakit zaman ayırabiliyorsanız, onunla bir şeyler paylaşabiliyorsanız gerçekten ve gerçekten hani böyle vaktinizden, zamanınızdan, hayatınızdan kadın arkadaşınızın bu zamanı değerli bilsin. İkizler Burcu erkekleri çok yoğun. İkizler Burcu erkeklerinin Allah yarabbim. Yani kadın arkadaşınız İkizler Burcu erkekleriyle birlikteyseniz sizin yanınızda olduğu o süre çok kutsal. Bunun haricinde öyle bir yeni bir işe girmişler ki, öyle bir ya küllerinden yeniden doğan bir İkizler Burcu erkeği var karşımızda. Finanslarıyla ilgili, yatırımlarıyla ilgili, ticaret hayatıyla ilgili, ticaret hayatındaki yeni girişimler, ya sürekli konuşulmuş, görüşülmüş, sürekli bir paranın transferleri oluşmuş vesaire, kadro kurulmuş, bu kadroda sorumluluklar alınmış. Onların yerine getirilmesi için inanılmaz derecede o kadar çok yoğun yaşıyor ki meslek hayatında para ve finansı ile ilgili o kadar yorgun zamanlar içerisinde ki Nisan ayının ikinci haftasında, yani kadın arkadaşıyla geçirdiği süreç Gerçekten özel bir zaman. Hani dinlenmesi gereken, kendine vakit ayırması gereken zamandan veriyor kadın arkadaşına vakti. Sırf hani kalbi kırılmasın, üzülmesin ya da ilişkiniz kopmasın diye. Yoksa inanılmaz derecede koşuşturmalı bir zaman diliminde İkizler Burcu erkekleri. Bu hafta çok yoğun. Bu hafta öyle bir koşturuyor. Akrabalar zaten akrabalarıyla ilgili olan bölümde bir iftar yemeği düşünün. Bir iftar yemeği veriliyor ve iftar yemeğine bütün akrabalar geliyor. Şimdi İkizler Burcu erkeği de tabii bütün akrabalar toplanmış, onun da orada olmak zorunda. Oraya bir enerji sarf ediliyor. Gelen misafirler, giden misafirler, karşılamalar vesaire. İşte iş bağlantıları, para transferi var, paralar dönüyor. Bir taraftan bir işler sunuluyor, onlara koşturuyorlar. Oradan o, oradan onu söylüyor. Yani İkizler Burcu erkekleri bu hafta inanılmaz derecede yoğunluk kazanırken bir taraftan da mali bir beklentiniz olan akrabalarınız ya da beklentileriniz yok, hiçbir şeyiniz yok ama böyle bir toplantı gerçekleşecek. Akrabalarınızın da olduğu bir toplantıya hazırlıklı olun. Bu toplantıda da sizin mali kazançlarınızın aynı dili konuştuğunuz, aynı işi yaptığınız ya da sizin yaptığınız işe ihtiyaç duyulan bir kısımda akrabalarınızın size telefon açarak kazanım sağladığınız ya da sağlayacağınız bir görüşmeye hazırlıklı olun bu hafta İkizler Burcu erkekleri ve o kadar yoğunsunuz ki hem kendi işiniz hem akrabalarınızdan gelen yoğun tempolu işler veya katılmanız gereken bir toplantı ya da bir alım satımla ilgili önemli bir ticaretin dönüşü, paranın sirkülasyonu ya da bir akrabanızın yanına refakatçi olarak gidişinizle ilgili para transferiniz var, şu var. Yani çok yoğun bir zaman dilimi. Bu yoğun zaman diliminde de İkizler Burcu erkekleri inanılmaz derecede bu hafta hem aktif hem yoğun hem de para sirkülasyonlarının fazla yoğun yaşandığı bir zaman dilimine geçiş yapıyorsunuz der kartlar sevgili İkizler Burcu erkekleri için. Bilginiz olsun. Güzel. Para akışınız evet akrabalar tarafından, akrabalarınızla görüştüğünüz ya da konuştuğunuz noktalardaki kişilerle zaten o para mevzularınız konuşulmuş, finansla ilgili olaylar konuşulmuş. Bu hafta onunla ilgili de bir toplantı sizi bekliyor. Haberiniz olsun. Sevgi, belki de bir akrabanızla borç verdiniz ya da borç alacaksınız ya da aldınız. Onunla ilgili bir durumun aydınlanması hususunda bir büyük bir toplantı, mali bir toplantının haberini veriyor kartlar. Akrabalarla ilgili olan kısımda der kartlar sevgili İkizler Burcu erkekleri için. Yorumumu ve sonumu beğendiyseniz bu videonun altına bir like'ınızı alırım. Çok teşekkür ederim. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.